İkisi nerede oldu? Aslında Mutlu Tavşan e, yana gidip yıllanabilirdi. Şu an düşebilir derken onu düşürmeyi tercih etmiyor. Şu an mantıklı olan yere gitti Sami. Ortada liflamayı tercih ediyor. Musa bir mind game deneyecek mi? Musa bir mind game denemiş. Evet, tahmin ettiğimi yaptı ve burada Sami hasarını verebilir. Sami bunu düştü. Burada bir pencereden atlama görebiliriz derken e, tavuk orada bu sefer düz oynuyor. Pencere kapalı. Şimdi burada bir mind game. Evet, tavuktan müthiş bir mind game. E, aynı zamanda müthiş bir saldırı. E, tavuk müthiş bir swing atmaya devam ediyor. Heyecanlandı, heyecanlandı. Bir tane daha yemeyecektir diye tahmin ediyoruz. Evet, tavuk burada buradaki paletleri harcamadı galiba. Bir tane harcamadı olması lazım. Derken burada Baran'dan e, kötü bir ışık takibi derken aslında katilden de güzel bir mind game düşünülünce. Baran'a güzel bir hasar veriyor burada. Evet, şimdi e, kameranı grabledi. Burada bir blok görüyoruz. Bakalım burada bir body block ile wiggle attırabilecek mi? Attırabilir. Middle of Man de devreye girdi yoksa ama ama e, şöyle bir şey de vardı tabii ki de. Hasar aldıktan sonra ikinci hasarı e, at, atmadan kancayı asabiliyorsunuz. Çünkü o kişi dokunulmaz oluyor bir süre, böyle içinden geçebiliyorsunuz. Buna gördüğünüz gibi window'ları ve paletleri görüyor. Aslında çok da mantıksız değil. Düz oynadı. Onun düz oynayacağını beklemiyordu. Burada düşebilir mi? Gerçi burada güzel bir e, hit aldı. Emir. Emir burada ikinci hitini de aldı. Bilerek düştü. Arkadaşına vakit kazandırmak için. Onun için çok daha iyi olacaktır. Bakın şu paleti indirip arkasında dediğim işlemi yapabilirler ama. Evet, burada bir... Burada inanılmaz. Takım arkadaşı onu blokladı ama katil görmediği için düşüremedi. Allah Allah. Cidden Allah korudu bu arada. Evet, burada yani maçın kaderini değiştirecek bir şey. Yani orada düşürse maçı kazanacakken muhtemelen şu an ee, inanılmaz bir noktada maç. Evet, burada takım arkadaşı onun için bir hasar aldı. Quantum şu an sanırım geçecek. Var kurbanı kaybettiği için. Hocam da okuyor. Yani bunun üstüne cidden okunur. Allah Allah, al, alınan riski görüyor. Takım arkadaşını kaldırdı. Ve şimdi kendini gösterdi. Ambresini harcattırmadı ona. Delay yok. İnanılmaz. İnanılmaz. Bu arada ee, ner, niye burada şu an? Şu an birbirlerini bile heal'layabilirler bu arada.
Evet, evet, evet. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam, anladım ben ya. <laughs> Evet, orada kayalara girmeseydi daha iyi olacaktı onun için. Bu arada check paleti hala duruyor. Bu da bir bilgi. Burada şöyle bir şey var. Çok iyi oynayan bir takımsanız bile ee, hızlı düşme potansiyeliniz var burada. Derken Sami burada. Uf, güzel mind game. Bitirmiş bu işi. Musa <laughs> arkasında lazım. Evet. Doyamadım diyor ben. Ben zoru seviyorum diyor ve şu an ortaya doğru gidiyor. Bakalım zoru sevdiği kadar zoru yapmakta becerikli mi göreceğiz. Evet. Burada bir mind game geldi. İçeri atlayabilirdi, atlamadı. Sami'nin son nefesi galiba. Derken Musa <laughs> Sami o kadar düz oynuyor ki Musa. Burada artık biraz sıkıntılı bir noktadalar. Pencereye yetişebilmesi lazım. Güzel bir blok aldı. Çok iyi bir blok aldı. Ee, şu an toparlamaya çalışıyorlar. Ama dediğim gibi hızlı bir hasar geldi ve bu onun için bayağı bir problem. Düşünüyorum, evet. Şimdi bir daha pencereden atlanabilir. Bunu tahmin edebilirdi. Ee, palete yetişebilir dedi derken Soydan ayağa kalkmış. Soydan'dan güzel bir blok görebiliriz. Evet, Soydan iyi blokladı. Üstüne hasarı da dodge'ladı. Baran swing attı. Soydan hemen heal'lanıp arkadaşına yardıma gitmesi lazım. Arkadaş çok iyi bir yerde değil. İlk hasarını henüz veremedi ama hızlı bir hasar gelebilir. Derken Oğuzhan'dan burada güzel bir mind game ama Görkem de ee, olması gereken yerde tam zamanda ilk oyundan ders çıkarmış. Evet, süre başladı. Storm kovalamaya başladı. Bu arada bir dakika süreyi kapatayım. Oğlum bu arada ne yaptılar lan? Zın. Oo, çok hızlı hasar aldı. Hayda, çok, what the fuck? Ne oldu ya? Evet arkadaşlar. yirmi beş saniye. <laughs> Orada bir anlaşamadılar galiba, bir şey oldu. Abi şike var abi. Satılmış maç. Değil mi? Hile açıyor falan böyle uçuyor. Evet, başladı.
Ay uçuyor.
Kanka dümdüz koşsa yirmi beşten fazla yapar yani. Şu an yanlış kişi kovalıyor zaten. Ay! Ya çekemedim. Katil açısından çektim. Oo! <laughs> Onu da yapsaydı.
Ne oluyor amına?
<laughs>
Oğlum turnuva amacı nasıl? Bu ne amına koyayım?
Şu an bir dakika, Clips niye chase yapıyor amına koyayım.
Evet.
Oğlum Dwight'ın sarılmaya geliyor. Ananı sikeyim.
Dwight, Dwight, Dwight koruma, koruma olmaya geldi arkadaşlar. Teyze kılıç atıyor. <laughs>
<laughs>
Verme tristesini.
Oğlum Dwight'ın sarılmaya geliyor.
Of! Orada bir tane daha. Bir dodge daha gelir mi? Yani zaten normal halinde de çok infinity. İki kişi oynayınca acayip O P. Sam nereye vurdun amına koyayım? Ha gayret oğlum. Bu arada Baran gitti şeyi e, Görkem'i kaldırdı. Aa iyi geçti lan oradan. Ama burada bloğu yiyecek yine. Yani evet. Mantıklı oynuyorlar. Düşür oğlum onu, düşür. Öyle öyle olmaz. <laughs> Sami yakalayamazsın orada. Evet sanırım burada düşürebilir ve Olası da geldi. Dolaba girebilir. E, fena değil şu an. Yani spotları kullanarak daha güvenli yerlere kaçması lazım şu an. Oo, burada basit bir hata yiyecek san, e, hasar yiyecek sandım. Ama mantıklı oynadı. Quantum burada biraz gittiği yeri hata yaptı diyecektim ama e, kurtardı kendi bir şekilde. Attı bir spota. O spotu kırıyormuş gibi yaptı Baran. Zaten ben de Quantum'un çok inandığını sanmıyorum. Çok güzel bir timingle indirdi paleti. Şimdi taşlara tekrar koşabilir Quantum. Bu arada bayağı iyi oynuyor. Ben Quantum'u daha önce nerede gördüm hatırlamıyorum. Şu an buradaki mind game'leri çok iyi yaptı. Erinox tam zamanında geldi ve müthiş bir omuz attı. Bu adam supportluğun tarihini yazmış. Cidden bu işi iyi beceriyor. Bloodlust çok kasıldı ama. Hasarını verdi. Görkem heal'lanmıyor. Görkem heal'lanamıyor çünkü. Pardon. Evet. bir kırk bir daha Baran erken hasar aldı ve çok iyi bir spotta değil. Ee, hızlı oynaması lazım. Baran'ın da çok dikkatli oynaması lazım. Görkem'in onu ölümüne koruması lazım ama Görkem heal'lanamıyor. iki dakikaya gelmek üzereyiz. Ucu ucuna bir skor derken Baran burada çok iyi bir noktada değil. Dead Hard ile o palete yetişebilir. O palete yetiştikten sonra onu e, kıracak mı? Etrafına dönecekler mi bilmiyorum ama sanki dönse daha mantıklı derken burada güzel mind game. İyi bir Dead Hard. Palete yetişebiliyor. O Dead Hard hayat kurtarabilirdi. Kurtardı da. Derken burada Görkem'den müthiş bir blok. Son saniyeler. O Dead Hard'ı beklese belki bunlar olmayacaktı ama şimdi e, kancaya asılma süresi de var.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.